Engelli oranı nasıl hesaplanır? Balthazard formülü nedir? Engelli oranı hesaplamaları genel olarak engel sebebi ile iş gücü kaybı yaşayan kişilerin bir takım haklardan yararlanmak için hesaplanması gereken oran türüdür. Devlet tarafından sağlanan bu haklar bir nebze de olsa çalışma gücünü kaybeden engelli vatandaşların rahat etmelerine yardımcı olmaktadır. Ancak bu yardımın alınabilmesi için kişilerin belirli bir engel oranının üzerinde kalmaları ve buna göre alacakları yardımın da sınırlarının belirlenmesi gerekir. Genellikle Sağlık Bakanlığı onaylı hastanelerden alınacak olan engelli raporlarında belirtilen engellilik oranları ise yapılan engellilik oranı hesaplama programları ile gerçekleştirilir. Günümüzde ise en yaygın olarak kullanılan engellilik oranı hesaplama programı Balthazard'dır. Balthazard formülü nedir? Balthazard formülü, engelli raporu almak isteyen kişiler için kullanılan engellilik oranı hesaplama formüllerinden bir tanesidir. Özellikle devletin kendisine sağladığı haklardan yararlanmak isteyen vatandaşların engellilik raporu içinde hesaplanan engellilik oranları bu formüle göre hesaplanmaktadır. Balthazard formülü ile engelli oranının hesaplanması ise hem normal yöntemlerle hem de hesaplamayı sağlayan programlarla oldukça kolay ve hızlı bir şekilde yapılmaktadır. Balthazard formülü ile engellilik oranının hesaplanması için sağlanması gereken şartlar nelerdir? Buna göre engelli raporu hazırlanırken sağlanması gereken şartlar şunlardır. Kişilerin birden fazla özürlülük durumları mevcut ise Balthazard formülü kullanarak özürlülük durumlarının hesaplanması gerekir. Burada belirlenecek olan oranlar listelenirken en yüksek orandan başlamak oldukça önemlidir. Yukarıda verilen durumların haricinde eğer kişinin birden fazla engeli bulunuyorsa yapılacak olan hesaplamalar farklılaşır. Bunun yanı sıra engelli raporu hesaplanan kişiler altmış beş yaşın üzerinde ise engel formülünün Balthazard formülü oranı üzerine yüzde on ekleme işlemi yapılır. Engelli vatandaşların pek çok hakka sahip olmasına yardımcı olacak bu raporun düzgün olarak hesaplanması vatandaşların zor durumda kalmalarını önlemek amacıyla son derece önemlidir. Bu yüzden bu hesaplamalar yapılırken pek çok sağlık kurumunda bilgisayar tabanlı hesaplamalar yapılmaktadır. Balthazard hesaplama raporu kullanarak engel oranınızı hesaplayabilirsiniz. Balthazard formülü nasıl uygulanır? Balthazard formülü uygulamasına bakıldığında aşağıdaki yönergelerin incelenmesi yardımcı olacaktır. Birçok açıdan oldukça büyük bir önem teşkil eden bu formülün hesaplanması ve doğru yansıtılması gerekir. Buna göre Balthazard formülü uygulaması şu şekilde yapılmaktadır.
Kişilerin vücut fonksiyonlarında yer alan engeller ve kayıplar tek tek tespit edilir. Sonrasında belirlenen kayıplardan en yüksek başlamak şartı ile sırasıyla koyulması beklenir. Daha sonrasında en yüksek olarak belirlenen fonksiyon kaybında engelli vatandaşın tüm vücut fonksiyonunu gösteren yüzde yüzün çıkarılması beklenmektedir. Yapılan çıkarma sonrasında kalan miktar ikinci sırada gelen tüm vücut fonksiyon kaybı oranı ile çarpılmaktadır. Sonrasında bu çarpımın yüze bölünmesiyle elde edilen sonuç en yüksek tüm vücut fonksiyon kaybı oranının üzerine eklenir. Bu sayede yapılan bu işlemler sonucunda birinci ve ikinci kayıpların tüm vücut fonksiyonu kaybı oranı elde edilmiş olur. Burada yer alan engellilik durumu ikiden fazla ise birinci ve ikinci kayıpların oranını birinci sıraya ve üçüncü sıradaki oranda ikinci sıraya alınarak yukarıda verilen işlemler tekrarlanır. Balthazard hesaplaması nasıl yapılır? Engelli bir kişinin kanserden dolayı engel oranı yüzde elli ve görme engel oranı yüzde yirmi beş olduğunu varsayalım. Bu iki engel arasında en büyük oran alınarak yüzde yüz çıkarılır. yüzde yüz eksi yüzde elli eşittir yüzde elli. Çıkan sonuç sonraki hastalık ile çarpılır. elli çarpı yüzde yirmi beş eşittir bin iki yüz elli. Sonraki aşamada çıkan değer yüze bölünür. bin iki yüz elli bölü yüz eşittir on iki buçuk. Son aşamada elde edilen değer en yüksek hastalık oranına eklenir. yüzde elli artı yüzde on iki buçuk eşittir yüzde altmış iki virgül beş sonucu elde edilir. Engelli kişi altmış beş yaş ve üzerinde ise ayrıca yüzde on oranına eklenmektedir. Yukarıda verilen bu işlemler Balthazard formülü ile engel hesaplama durumudur. Ancak günümüzde teknolojinin son derece gelişmesi bu formülü elle uygulamaktansa dijital taban üzerinden daha sağlıklı ve daha hızlı uygulamayı mümkün kılmaktadır. Bu sayede daha doğru sonuçlar elde eden kişiler yanlış oran hesaplamasından doğacak olan hak kayıplarının da önüne geçmektedir.